Evet, bu düşündüğümden biraz uzun sürdü galiba. Döndüğünüz için teşekkür ederim. Skipper'a istemediğim her şeyi ona göstereceğime söz verdiğimi unutmuşum. O yüzden de yeni bir kategori ekliyoruz arkadaşlar. Skipper'a gidecek olanlar.
Merhaba.
Tekrar denemeye hazır mısınız? Kalsın mı, gitsin mi? Yoksa Skipper'a mı?
Skipper'a.
Bayıldım.
Skipper'a.
Sana göre Skip. Aklımdan ne geçiyordu acaba?
Skipper'a.
Ciddi misin Skipper? Oo, evet.
Skipper.
Ne? Hayır. La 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 kalıyor, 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 kalıyor.
Skipper. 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 Skipper.
Hayır, hayır, hayır. Gelişme. Bu kıyafetler yeni bir ev için hazır. Bu kıyafetler sevdiğim ve bende kalacak olanlar. Ve işte bunlar da Skipper'ın istediği kıyafetler. Bir tavsiye. Eski kıyafetleri dönüştürecekseniz evinizden başlayın. Görüşürüz.